Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam ölçülü, güzel, ağızda dağılan bir şekerpare tarifim var. Öncelikle şerbetimi yapmaktan başlayacağım. 2,5 su bardağı toz şekerimi şöyle geniş bir kabıma ekliyorum. Bardağım 200 milim ölçülerindedir. Ve 2,5 su bardağı da suyumu ekliyorum. Malzemelerimi ekledikten sonra şöyle bir dilim de limon bırakıp şekerim eriyene kadar karıştıracağım ve daha sonrasında da ocağa alacağım. Ocakta kaynadıktan sonra, kaynara çıktıktan sonra 10 dakika kaynatıp şerbetimizi soğumaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynarken biz de hamurumuzu yapmaya başlayalım. Şöyle 125 gram kadar tereyağım var ama dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağı ölçülerim 125 milimdir. Bir adet yumurtam var. Yumurtamı da ekliyorum. Öncelikle bu üç malzemeyi birbirine iyice karıştıracağım. Malzemelerimizi karıştırdık. Şöyle yarım çay bardağı kadar pudra şekeri ekliyorum. Bir çay bardağı kadar da irmiğimi ekliyorum. Birer paket kabartma tozu ve vanilyam var. Onları da ekliyorum. Ve unumuzu şöyle kontrollü bir şekilde eklemeye başlayıp malzemelerimi karıştıracağım. Böyle ele yapışmayan kurabiye hamuru gibi bir hamur elde edene kadar unumu ekleyeceğim. Yanıma 3 su bardağı un aldım. Genellikle 3 su bardağı yeterli oluyor. Fakat yumurtanın büyüklüğüne göre bu miktar azalıp artabilir. Ele yapışmayan kurabiye kıvamına gelene kadar un ekleyeceğiz. Şekerparemizin hamuru hazır. Şöyle gördüğünüz gibi un kurabiyesi kıvamında da bir hamurum oldu. Şekerparenin genel şekli yuvarlak olduğu için yuvarlak şekiller yaparak fırın kağıdı ile kaplamış olduğum fırın tepsime tüm şekerparelerimi diziyorum.
Ve bütün şekerparelerime şeklini verdim. Şekerparenin olmazsa olmazı bence ortasındaki fındıkları. Ortasını fındıkla süslüyorum. Dilerseniz fıstıkla da süsleyebilirsiniz. Fıstık da çok yakışıyor. Fırınımı önceden ısıtmıştım. 180 derece alt üst ayar fırınımda yaklaşık 30 dakika pişireceğim. Tabii kontrollü pişirmekte fayda var. Her fırın farklılık gösterir. Tüm şekerparelerimi hazırladıktan sonra fırına hemen götürüp pişirip geri getireceğim. Şekerparelerimiz pişti. Fırından çıkardım. Sizlere de şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel çatlak çatlak oldu. Arkaları da önde. Sizlere bir fikir olsun diye şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Bütün yapmış olduğunuz şekerparelerin hepsini hemen şerbetlemek zorunda değilsiniz. Bir aya kadar da bekleyebilir, kalabilir. Ben de öyle yapacağım zaten. Yarısını saklayacağım. Taze taze şerbet yapıp dökeceğim. Yarısını da şimdi şerbetleyeceğim. Şerbetim de soğudu. Şimdi şekerparemin ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerine şerbetimi döküyorum. 3-4 saat şerbetini emdikten sonra şekerpareyi servis yapabilirsiniz. Üzeri kurumasın diye gidip gelip kaşıkla üzerine yeniden şerbetini böyle tazeleyebilirsiniz. O şekilde de böyle kuru değil de daha ıslak bir şekerpareniz olacaktır. Evde kendi tatlımızı kendimiz yapmamız tabii ki de mümkün. Bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.